Kitap Dünyası'nın yeni bir bölümünde daha tekrar birlikteyiz değerli izleyenler. Biz bu hafta yine programımız için birbirinden değerli konuklarla birlikte olduk ve yaklaşık bir saat boyunca da beraber olacağız. Ama tabii ki istiyoruz ki bölümümüze başlamadan önce bu haftaki konuklarımız kimler olacak? Önce kısacık anımsayalım, sonra Kitap Dünyası'na gönül rahatlığıyla başlayalım. Kitap Dünyası'nın bu hafta yine birbirinden değerli misafirleri olacak. İlk konuğumuz İzmir'den Murat Şaşzade bizlerle birlikte olurken yazmış olduğu kitabın hemen ardından sinemaya uyarlanan kitaplar bölümümüz için Çiğdem Ülker'i ağırlayacağız. Cengiz Aytmatov ve eserlerine dair bizlere bilgi verdikten sonra Meltem Sezen Kılıç'la birlikteliğimiz devam edecek ve Hakkari'de Bir Mevsim isimli klasiğe dair kendisinden bilgi alacağız. Levent Öztürk bizlere bu hafta yine kitap tavsiyeleri bölümünde üç kitap tavsiyesi sunacak ve son olarak bir şiirle programımızı noktalayacağız. Keyifli seyirler diliyoruz. Kitap Dünyası'nın bu hafta yine çok değerli bir misafiri var. Bugünkü konuğumuz İzmir'den geldi. Kuklacıların Oyunlu isimli kitabın yazarı Murat Şaşzade bizimle. Çok zor söyledim ama söyledim değil mi?
Evet, zor bir soyattır. Herkes aynı şikayeti ediyor.
<laughs> Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyiyim.
Nasılsınız? Yolculuğunuz nasıl geçti?
Gayet keyifli.
Oh, ne kadar güzel. Şimdi bugün çok enteresan bir kitap konuşacağız değil mi?
Evet.
Biraz girift, böyle içli dışı farklı bir konularda konuşacağız ama istiyoruz ki birazcık sizi yakından tanıyalım. Çünkü farklı bir özgeçmiş gördüm ben.
Tabii. Doğru.
Sonra kitabımıza geleceğiz.
Evet. Ben Deniz İşletmeciliği Yönetimi mezunuyum. dokuz Eylül Üniversitesi. Ee, çeşitli gemi acentelerinde çalıştıktan sonra e, tercüme yapmaya başladım. Yayın evlerine çeviri yaptım.
Hı hı.
Yayınlanmış sekiz çevirim var. Bir de İzmir'de daha sonra bir profesör Erhan Bayraktar'ın yanında ben çalıştım. Onun bilimsel çevirilerini yaptım ben.
Hı hı.
Ee, çevirilerden yola çıkış gayem de romana geçmekti. Bütün idealim, idealim cinayet romanı yazmaktı.
Hedefi koymuştunuz yani. Hı hı.
Polisiye roman yazayım derken başka alana girdim gerçi de biraz daha e, komplike bir komplo, uluslararası komplo alanına girdim.
Hı hı.
E, ben daha çok suç ve casusluk üzerine yazıyorum.
Evet, yazıyorsunuz ve hakikaten e, anladığım kadarıyla zaten çok da başarılı olmuşsunuz. Hele de ilk kitap olmasına rağmen, ama ben kitaptan önce şu çeviri konusunu biraz daha deşmek istiyorum izninizle.
Sağ olun.
Çünkü benim çok önemsediğim bir alan.
Tabii ki.
Özellikle Türkiye'de çevirmenlerin e, çok yaraları olduğunu da biliyorum. Bunları da konuşmak isterim. Şimdi çevirmenlik deyince hakikaten çok renkli, çok derin bir kulvar bizim karşımıza çıkıyor.
Evet, fazlasıyla.
Değil mi? Nasıl başladığınızı biraz öğrenebilir miyiz? Çünkü bildiğim kadarıyla orada kitap seçim hakkı bir müddet sonra doğuyor. Önce istemediğimiz kitapları yapabiliyoruz.
Evet.
Birazcık o dünyayı da bize anlatır mısınız?
Ben yayın evlerine ilk önce özgeçmiş göndererek başladım.
Evet.
Ee, siz dediğiniz gibi ilk önce kitap seçme hakkım hiç olmadı. Ee, önüme gelen kitapları çevirmek zorunda kaldım. Ee, fakat e, hiç kitap ayrımı yapmadım ben. Ee, bazılarında çok zorlanmama rağmen özellikle Marksizmle ilgili olan çevirilerde e, dilimi geliştirecek diye daha çok yüklendim.
Hı. Hı hı.
E, bu sayede e, romana yansıyacağını düşündüm. Çeviri dünyasının e, da şöyle bir sıkıntı var.
Evet.
Siz e, çevirmen olarak her zaman perde arkasında kalıyorsunuz ve ikinci adam oluyorsunuz.
Hı hı.
E, okuyucular daha çok yazarın ismi kapağa konan adamın e, ve insanın farkında oldukları için onu daha çok değerlendiriyorlar, daha çok yüceltiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin yaptığınız iş e, gölgede kalıyor fakat bu e, çevirmenliğin tabii profesyonel hakkını veren okuyucu ise, yani bu, bunun bilinci farkındalığı olan okuyucunun ise e, azınlıkta olsa da çevirmeni takdir ediyor.
Gölgede kalıyor biraz, değil mi? Kesinlikle.
E, evet, ağır işçilik, yıpratıcı bir işçilik yani.
Siz o şanslı kesimdensiniz anladığım kadarıyla. Hı hı. Evet ama çok fazla da kitabınız var ve gördüğüm kadarıyla birbiriyle de çok bağlantılı da değil.
Değil.
Edebiyatla ilgili kitaplar da var. Dediğiniz gibi terminolojik bilgi gerektiren kitaplar da var.
Evet. Evet, şey vardı hatırlıyorum, ee, bir tane mevsimlerin insan psikoloji üzerindeki etkileriyle ilgili bir kitap vardı.
Hı
O e, depresyonun ışıkla, güneşle olan bağlantısını anlatan enteresan bir kitaptı. Onu yapmıştım.
hı hı.
Ee, daha sonra ben çocuk zihniyle ilgili bir kitap yaptım ve psikolojiye çok yayıldım. E M D R'den tutun işte narsist kişilikler, borderline kişilikler üzerine bir kitap yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar hep Erhan Bayraktar'la birlikte olan çalışmalarımdaydı. Öfke kontrolüyle ilgili kitaplar yazdım, yazdım ve bunlar e, materyal haline getirilip danışanlara veriliyordu. Yani ofise gelen danışanlara.
Hı. Zaten sonrasında bunlar çok iyi ki yaptım dediğiniz unsurlara dönüşmüş anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
E, şahane ama şimdi ben tabii ki bir hayranı olarak Doris Lessing'i sormadan edemeyeceğim. O tanışma nasıl gerçekleşti? Çünkü çok önemli bir isimdir benim için.
Evet. Doris Lessing benim kucağıma bomba gibi düştü diyebilirim.
<laughs> Muhteşem.
İlk gördüğüm anda çok korktum. Yani dedim ki ben böyle bir ismin altından nasıl kalkabilirim diye düşündüm. Sonra Doris Lessing'i okudukça onun büyük anne figürü ben de enteresan bir duygu uyandırdı. Hem bizim ailemizde geçmişte bir büyük anne figürü vardı.
Evet.
Muhtemelen onunla özdeşim kurdum ve onu hoşlanmamdaki en büyük faktörlerden birisi bu oldu.
Hı hı.
Doris Lessing'in e, mistisik, mistisik, mistizm, e, mistik kişiliği ve mistisizm üzerine olan derinliği beni çok etkiledi.
Hı hı.
E, mesela evde kare figürü kullanır. O dört dörtgen aynı zamanda toprak, hava, su ve ateşi temsil eder. Dört elementi.
Hı hı. Hı hı.
Onu eve indirgeyerek e, çok enteresan bir metafor kullanmıştı.
Hı hı.
Ondan çok etkilendim. İsim ikilemelerinin sebeplerinin çok derinliğini anlatır. E, M'ler mesela sürekli tekrar eder onda. E, onun bir bilinç altında e, psikanaliz, psikanalize de çok büyük merakı var. E, oradan gelen derin bilgisinde, özellikle Jung'tan gelen bilgisini mistisizmle birleştirip şeye, eserlerine aktarmış o.
Hı hı.
Onlar beni çok çekti.
Evet, değil mi? Zaten elbette ki büyük bir dua yani sonuç itibariyle Nobel e, söz konusu olmuş bir isim, Nobel'e aday gösterilmiş bir isim ve bildiğim kadarıyla bir edebiyat kitabını çevirmek de çok daha zor olsa gerek.
Aa, aa.
O kültürü de yansıtmanız gerekiyor.
Çok ağır.
Ben öyle tahmin ediyorum.
<laughs> Evet, altında kalmadan kurtuldum diyebilirim.
Değil mi? Peki çok merak ettiğim için soruyorum. Sonuçta o çeviri kitaplarını yaparken de yazarın dokusunu da bozmamak gerekiyor.
Evet.
O ruh halini de yansıtmak gerekiyor ve zaten zor bir isim.
Evet. Zor bir isim.
Ne bileyim, sıkıntı yaşadığınız, zorlandığınız oldu mu acaba?
Çok zorlandım oldu. Orada güçlü bir editörümüz vardı yayın evinin. E, dile hakim olan, e, Türkçe, Türkçesi çok kuvvetli.
Hı hı.
Ondan kitabın edisyon, edisyonuna çok destek aldım. Bir takım hataları e, kendisi belirtti ve onların üzerinde tekrar durdum, tekrar çalıştım.
Hı hı.
Yani onun üzerinden sanıyorum bir sekiz aylık bir çalışma olabilir.
Olabilir. Ama koordinenin sonunda muhteşem bir eser çıktı sonuçta.
Çok geçtik. Evet.
Hepimiz okuduk. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Şimdi az önce dediniz ki o kadar farklı çeviriler yaptım ki bana ilerideki yazacağım kitap için çok güzel malzemeler ortaya çıktı.
Malzemeler toplandı. Evet.
O zaman şimdi kitabınıza gelmek istiyorum ben izninizle. Kuklacıların Oyunu.
Evet.
İsmi de çok enteresan zaten.
Evet.
Şöyle kısacık konuya dair bilgi alalım. Çünkü konuşmak istediğim çok şey var.
Tamam. Şimdi bu kuklacıların oyunu e, aslında şey, ben e, dünya üzerinde bir model düşündüm. Yıllardır düşünürüm, yani bu e, komplo teorisi de denebilir.
Hı hı.
Yani dünyayı aydınlık ve karanlık olarak nitelendirirseniz iki tane güç dengesini yönettiğini düşünebilirsiniz. Yani ben kendim böyle bir model sahibim.
Hı hı.
Bu şekilde bir kanat kaosu, bir kanat nizamı temsil ediyor ve bu ikisinin çatışmasından bir uyum veya ahenk e, nihai olarak oluşuyor olabilir. Ben bunu bir kitaba nasıl yansıtabilirim diye düşündüm.
Hı hı.
Ve e, bu kitabın konusu şöyle özetle. E, İzmir'de bir genetik araştırma merkezi kuruluyor. Bu merkez etrafında gelişen bir takım komplo çatışmalar, bir takım cinayetler işleniyor, entrikalar var.
Evet. Entrikalar var. Hı hı.
E, adi görünümde cinayeti çözmeye çalışan bir ekip var. Cinayet büro. Cinayet büronun gücü yetmeyince başkaları devreye giriyor. E, iki farklı ülkenin e, Gizli servislerin çatışması da ortaya çıkıyor. Bir tarafta ilaç kartelleri, bir tarafta milli ilaç sanayi ve bunların bu kitaba aktarımı, tabii bunların yaparken İzmir'den de bir hayli izleri bırakmak istedim doğrusu.
Hı hı. Evet, değil mi? Hepsine rastlıyorsun.
Evet, taraf tutmuş olabilirim.
Evet ama çok, çok da iyi etmişsiniz çünkü bence tam yerine oturmuş her olay, her döngü. Şimdi birazcık karakterlerden konuşmak istiyorum ben. Çünkü kimin eli kimin cebinde belli değil dediğim noktalara geldim bir noktadan sonra.
Evet. Evet.
Hiç beklemediğim bir yerden yeni bir sayfa, yeni bir karakter ortaya çıkıyor ve aklımı karıştırdı, çok başarılı buldum. Peki bu karakterleri nasıl oluşturduk? Onlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Bu karakterler tabii ki oluşması benim gözlem e, tutkum var.
Hı hı.
İnsanları derinlemesine gözlemliyorum. Kişilik özelliklerinden tutun e, mimik ve yüz ifadelerine kadar gözlemleyip görsel olarak aktarmaya çalışıyorum. Bu bende tabii kimi zaman sıkıntı yaratıyor, kimi zamansa bir zenginlik yaratıyor e, karakterleri aktarırken.
Hı hı.
Çok fazla görsel düşünmek bazen olumsuz. E, daha o kadar değil.
Meslek hastalığı dedikleri olabilir mi acaba? <laughs> Değil mi?
Daha ben çiğ burnundayım. Ondan sonra e, bu karakterler içerisinde tabii ki geçmişimden gelen bazı tiplemeler var.
Hı hı.
E, bu tiplemeler yakın çevremde bazen haksızlığa uğradığım, bazı ilişkilerde e, yıkıma uğradığım, yanlış yatırımlar yaptığım bazı tiplemeleri, belki de onlara duyduğum öfkeyi, belki de onlara duyduğum kırgınlığı daha yapıcı bir şekilde kitaba aktardığımı düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
O karakterlerden bir kısmının bir tanesini mesela veya birkaçını buraya yoğunlaştırmış olabilirim. Ondan sonra e, birincisi böyle, ikincisi şey, etrafındaki tiplemeler çevremde çok fazla sayıda patolojik demeyeyim de e, narsizmi üst seviyede olan toksik, toksik narsist dediğimiz tiplemeler çok fazlaydı.
Hı hı.
O tiplemeleri harmanlayıp <laughs> zenginleştirdim.
Evet.
Öyle bir şey oldu yani.
Zaten büyük bir hayal gücü de gerekiyor değil mi bu noktada?
Evet, evet.
Birebir almak hiçbir kitabın içerisinde yok.
Mümkün değil.
Evet.
Ee, yani bir şekilde koleksiyon gibi bir şey oldu. Bazı tipler çok yansıdı, bazı özellikler.
Hı hı.
İşte kötü karakterler, iyi karakterleri ayırmaya çalışmadı, ayırmaya çalıştım. Fakat iyi karakterlerin içerisinde bir takım saldırganlık eğilimi olan, tabii mesleği polis olduğu için tipler, tipler mevcuttu.
Tabii tabii. Hı hı. Zaten onun başında söylediğiniz gibi anladığım kadarıyla hedefiniz oydu zaten.
Evet. Evet.
Biraz yin yang da var işin içinde.
Evet,
Hepsi birbirine girmiş halde. E, çok güzel. Peki e, yanılmıyorsam Sabahattin Ali'nin dönemiyle ilgili okumuştum. Şöyle bir cümle geçiyordu. Karakterlerini yaratırken gerek gözlemlerinden, e, gerek çevresindeki insanlardan, gerekse okuduğu kitaplardaki karakterlerden esinlenmiştir diye.
doğru.
Sizin de hiç öyle e, izlenimleriniz oldu mu acaba?
Evet. Tabii ki yani e, hepimizin, bende de mevcut yoğun miktarda hırsızlık yapıyorum. Ee, özellikle ben mesela yolda giderken veya bir herhangi bir ulaşım aracında giderken konuşmaları sürekli kaydediyorum. Yani istemeden kulak hırsızlığı yapıyorum.
Hı.
E, girdiğim her çevrede ben çocukluğumdan beri şey yapardım. E, özellikle e, E, dinlerdim çok etrafımı. Oradan gelen diyalogları aktarıyordum. Ve çok sayıda kitap okuduğum için küçüklüğümden beri babam benim kitapçı dükkanının sahibiydi.
Hı hı.
O yüzden biraz da girişimin sebebi odur.
O muhteşem, evet.
Yani ilk tohumlar atan odur.
Hı hı.
Ondan sonra e, onun da etrafında ilginç tipler vardı ve okuduğum karakterler işte kitaplarda dediğiniz gibi yansıyor.
Bu şekilde oluştu.
Sızıyor daha doğrusu. İster, istemeden de olsa sızıyor.
Evet. Peki konu nasıl oluştu? Çünkü bakıyoruz çok alışık olduğumuz bir kurgu da değil aslında.
Bu konu şey, ben konjonktürden çok etkilenen bir adamım maalesef.
Hı.
O dönemde e, beynimde, beynim o dönemin toplumsal ve siyasi olaylarını sünger gibi emdiği için bir şekilde kitaba deyim yerindeyse kısmen kusmuş oldum.
Hı hı. Hı hı.
E, ama amacım onu arka plana çekmekti. Ön planda bu ilaç kansere karşı moleküler biyolog olan iki tane gencin e, Türkiye'yi kanser ve bağımlılıktan, kanser ilaçlarından bağımlılıktan kurtaracak bir projeyi ön planda tutmaktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Arkadaki devlet içi yapıların mücadelesinde ve uluslararası teşkilatların mücadelesinde göstermek istedim.
Peki ciddi bir araştırma da gerekmiş olabilir mi bunun için?
Gerekti, gerekti.
Çünkü çok bizim tanıştığımız konular değil bunlar.
Ben hayatımın bir kısmında e, casusluk romanları da çok okudum ben. Osman Aysu ile başladım. E, işte e, yabancılardan Robert Ludlum'u çok okudum. E, Dean Koontz, Koontz efendim, ondan sonra John, John Le Carre, ondan sonra e, gibi e, yani kendisi de casus olduğu iddia edilen bir takım adamların, özellikle İngilizlerin yazmış olduğu çok kitap okudum ben.
Ha, Kuntz, evet, meşhur. <laughs>
Muhtemelen onların tesirinde kalmışımdır. Burayı harmanlamak istedim.
Peki şimdi e, bu ilk kitabınız olmasına rağmen benim e, anladığım kadarıyla diğer yanda yine eş zamanlı yürüttüğünüz başka projeleriniz de var, kitaplarınız da var.
Var. Var.
Birazcık onlardan da bize bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben şimdi bunun üzerine e, e, ikinci bir kitap yazdım. E, biraz bağımsız fakat birbirleriyle ilişkili maalesef.
Hı hı.
Yine e, <laughs> dönemin konjonktürü gereği bir yıl önce e, bitti o kitap. E, yine İstanbul, bu sefer İstanbul'da geçiyor.
Hı hı.
Bambaşka bir hadise, yalnız çok fırtınalı bir hadise. Yine kendi hayatımın içinden bazı tiplemeler, bazı kadın karakterler e, o kitapta yoğun miktarda var.
Hı hı.
Şimdi bunun da sebebi e, benim bir aile bireyim e, çok elim bir rahatsızlık sonucunda ablam vefat etti. O dönemde
Hı.
onun etrafındaki bazı tiplerden gözlemlediğim karakterleri e, aktardım.
Hı hı.
E,
Konu çok farklı ama öyle değil mi?
değil, gene polisiye casusluk.
Yine polisiye kitapla karşılaşacağız. Hı hı.
Evet, ondan sonra e, İstanbul'da geçiyor. Bu, bu sefer bir başka yabancı devletle Türkiye ile arasındaki bir problem.
Hı hı.
Ondan sonra e, Sultanahmet ekseninde geçen bir öykü diyelim. O kadar.
O kadar diyelim diyorsunuz.
<laughs> Evet.
Şimdi öykü demişken, hmm, burada güzel bir konuya çıkacağımızı düşünüyorum, hissediyorum.
Evet.
Ee, sizin öykü denemeleriniz de var bildiğim kadarıyla, öyle değil mi?
Var ama çok amatörce benim.
Olsun, yine birazcık e, bahsetmenizi rica edeceğiz. Çünkü roman, e, hele de ilk kitap olarak roman tercihi çok riskli ve cesaret gerektiren bir durum olmuş, bir duruş olmuş.
Çok riskli. Evet.
Peki öykülerin e, biraz daha rahatlatıcı yönünü değerlendirdiniz mi bu arada acaba?
Evet, ben nefes almak için e, öykü yazmaya başladım. Çünkü yıpratıyor bu tip, özellikle bu tarz romanlar.
Hı hı.
E, çünkü çok matematiğini kuramazsanız, bunların bir de matematiği, matematik yönü vardır. Denklemi doğru kuramazsanız sizi altında bıraktırır. O yüzden çok yorucu.
Hı hı.
İşte ben nefes almak için birazcık mistik ve tasavvuf ögeleri olabilecek, öyle değerlendirilebilecek öyküler yazıyorum. Bir adamın mesela içsel yolculuğu, işte karşılaştığı tiplemeler, işte ona rehberlik yapabilecek, işte bilge kişi olabilecek bir tiple karşılaşıyor.
Hı hı.
Kısa iki sayfa içerisinde e, bir atmosfer yaratıyorum.
Hı hı.
O atmosferde baba oğul, abi kardeş veya öğretmen talebe ne dersiniz deyin, öyle bir diyaloglar oluyor.
Hı.
Bir şeye bağlıyorum, bir tekamül evre, evresi ve serüvenine bağlayıp bitiriyorum. O, o benim bu bun, bunlarla birlikte içimde biriken toksik maddeleri karanlık dünyayı aydınlığa çeviriyor.
Dışa vuruşunuz. Çok güzel. Peki onları kitap haline getirmeyi düşündünüz mü yoksa yine roman?
Yok. Yok, hiç düşünmedim. O şekilde duruyor. Bilmiyorum ileride ne olur.
Ne olur peki?
Hı.
Peki ama bir proje daha vardı sanki, değil mi? Bir kitap mı yazıyorsunuz?
Üçüncüyü yazıyorum. O bitti.
İkinci bitti. Basılmadı. Üçüncü yazıyorsun.
Basılmadı. O demleniyor diyelim.
Hı hı.
Biraz daha zamana ihtiyacı olabilir. E, düzeltmeler falan olacak. E, üçüncü de çok hassas bir konu. Ben bile korkuyorum yani.
<laughs> Dillendirmeye mi? <laughs>
Dillendirmeyi değil, e, geçtiği bölge itibariyle e, çok riskli bir konu.
Hı.
E, yani şöyle diyebilirim, Suriye sınırında geçiyor diyebilirim. Çok riskli bir konu.
Hı.
Ben o riskli konuya el atmak istedim. Çünkü orada çok büyük problemler var. Hem mülteci konusu var, hem hem farklı etnik kültürler üzerine oynanabilecek bir takım oyunlar var.
Evet, evet.
E, onları ben irdelemek istedim.
Tam sizin e, komplo teorilerinize de uygun olacak bir konu ama sanki.
Fakat o kitaptan sonra normal polisiye döneceğim.
Döneceksiniz.
Bitiyor yani. Üç kitap yazmayı planlamıştım ben.
Hı hı.
Ondan sonra artık e, daha sade, daha suya sabuna dokunmayan.
<laughs> Dokunmayan konuları seçen.
Evet.
Şimdi e, çok da enteresan, seçtiğiniz alan da öyle bir kulvar ki çok rakibi olan bir alan da değil Türkiye'de en azından, öyle değil mi?
Yok, Osman Aysu Bey çok büyük üstattır o. Ee, yani,
Tabii tabii üstadlar var ama daha sanki tercih anlamında daha az tercih edilen bir bölümdür polisiye benim bildiğim kadarıyla.
Ahmet Ümit var zaten.
Hı hı.
O, yani hep herkesi piridir.
Hayran bırakıyor kesinlikle.
Evet, yani çok derin, derinliği olan bir insan.
Kesinlikle. Hı hı.
Tabii şey Celil Oker gibi büyük insanlar var, büyük ustalar var. Daha Suphi Varım var.
Hı hı.
Ee, dediğiniz gibi ama çok fazla sayıda Türkiye'de e, endüstri, endüstrileşmeden daha henüz tam kentleşemedik.
Değeri henüz çok bilinmedi ama bence, evet. Hı hı.
Sanayi devrimini yaşayamadığımız için daha henüz bizde e, iyi ki fazla çeşitlilikte ve şiddet içeren polisiye durumlar olmuyor ki, yani yazılmıyor da diyebiliriz belki de.
Bir noktada. <laughs>
Ama e, dediğiniz gibi e, bu ileride şehir devletlerinin ön, ön plana çıkacağı bir dünya düşünüyorum. O yüzden suç ve suçun tipi ve suçlu profili her geçen gün değişecek ve o yüzden ileride belki bizlerden çok daha iyi, ben zaten kendimi addetmiyorum, çok daha kaliteli polisiye yazarlar olacaktır Türkiye'de.
Hı. Ee, ve umuyorum ki okuyucusu da hakikaten hak ettiği değeri verecektir. Ben bunu canı gönülden diliyorum.
Hmm.
Ee, sürekli kitap evlerinin içerisinde olduğumuz için şöyle bir baktığımda raflara daha az, sayı olarak daha az görüyorum ama okuyucusu çok elit, çok seçkin, çok hmm, kemikleşmiş bir kitle gördüğüm kadarıyla.
Doğru.
Peki son olarak çok merak ettiğim için sormak istiyorum. Şimdi bir yandan çevirmenlik, bir yandan kendi kitaplarınızın e, devamlılığı söz konusu.
Evet.
Bir ket vurma olayı oluyor mu ya da ikisi beraber devam edecek mi? Ediyor mu?
Artık ben çevirmenliğe veda ettim.
<laughs> Peki.
Evet, çünkü çok yıpratıcı.
Hı hı.
Zaten bu roman tarzları yıpratıyor. Kendi enerjimi daha ekonomik kullanmaya karar verdim.
Hı hı.
Çevirmenlik benim şeyimi engelliyor. E, dili güçlendiriyor fakat e, malzeme toplama zamanımı engellediği gibi besleneceğim kaynakları da kısıtlıyor.
Hı hı.
Ve e, bu şekilde olduğunuz zaman hem çevirmenlik yapıp hem de yazmaya kalktığınız zaman asosyal bir tip haline gelmeye aday hale geliyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü çevrenizden soyutlanmanız gerekiyor. <laughs> Çevrenizden tamamen soyutlanırsınız da yani insanların arasına karışamayacağınız için yazamazsınız.
Yazamazsınız.
Hmm.
Bir kısır döngü oluşmasın diye diyorsunuz.
Ha.
Ben bu alanda ilerleyeceğim.
Kendimi korumaya aldım.
Peki ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok keyif aldık. Çok güzel şeyler öğrendik.
Ben de çok keyif aldım.
Diğer kitaplarınız çıktığında da sizi ağırlamak istiyoruz.
İnşallah çok memnun olurum. Çok mutlu olurum sizin.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.